Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Emma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allahe ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekennema katelen nâse cemî'a ve men ahyâhâ fekennema ahyen nâse cemî'a ila âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El müslimu men selimel müslimûne min lisânihi ve yedihi vel yu'minu men eminehu'n nâsu alâ dimâihim ve emvâlihim. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak insanoğlunu eşrefi mahlukat olarak yaratmış ve yeryüzünün halifesi kılmıştır. Üstün kabiliyetlerle donatmış, Rabbinin rızasına uygun, insanlık onuruna yaraşır bir hayat sürmesini emretmiştir. Daima iyi, güzel ve faydalı ameller işlemesini öğütlemiştir. İnsan olma şerefine gölge düşüren bütün çirkin söz ve davranışları ise yasaklamıştır. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'ın en önemli gayelerinden biri de insanın canını korumak, onu her türlü kötülükten ve saldırıdan muhafaza etmektir. Dinimize göre her can mukaddes ve dokunulmazdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Bir cana kıymaya veya yeryüzünde fesat çıkarmaya karşılık olması dışında kim bir insanı öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir canı kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Kıymetli kardeşlerim, hayrun nâse enfe'ahum linnâs. İnsanlar içerisinde insanların en hayırlısı, insanlara en çok faydası dokunandır şiarıyla ömürlerini dini mübini İslam'a, vatana, millete, hak ve hakikate hizmet yolunda harcayan nice güzel kardeşlerimiz var.
Ancak ne hazindir ki vatanımızı muhafaza eden, müdafaa eden kahraman askerlerimize, toplumsal huzurumuzu koruyan emniyet mensuplarımıza, canımızı emanet ettiğimiz sağlık çalışanlarına, sağlık çalışanlarımıza, milletimize hizmet götüren sivil ve kamu görevlilerimize yönelik şiddet olaylarına hep birlikte şahit oluyoruz. Can taşıyan hiçbir cana şiddet tasvip edilmezken, aziz milletimiz ve ülkemiz için fedakarca hizmet sunan kardeşlerimizin haksızlığa ve şiddete maruz kalması hepimizin canını yakıyor, her birimizin yüreğini dağılıyor. Değerli müminler, bizler Allah'a ve ahiret gününe iman eden müminleriz. İnancımızın gereği olarak İslam ahlakını hayatımızın her anına, her alanına aktarmakla mükellefiz. Müminin hayatında şiddet ve merhametsizliğe, kin ve nefrete, haksızlık ve zulme, cana ve mala kastetmeye asla yer yoktur. Müminin ahlakı sevgi, saygı, güven ve hak duyarlılığıdır. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iman etmeden cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmeden de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız sözüne kulak verelim. Her daim sevgi, şefkat ve merhameti kuşanalım. İttakillâhe haythumâ künt. Nerede olursan ol, Allah'a karşı gelmekten sakın hadisi şerifini kendimize şiar edinelim. Hata, günah ve isyanla aramıza set çekelim. Hangi sıkıntımız ve sorunumuz olursa olsun, çözümü asla kabalıkta, kaba davranışlarda ve şiddette aramayalım. İlişkilerimizde nezaket ve zerafeti, kibarlığı, sevgili ve saygılı olmayı elden bırakmayalım. Kendi canımızı, kendi canlarımızı nasıl dokunulmaz görüyorsak, herkesin canını da kutsal bilelim. Kendimiz için istemediğimiz bir şeyi başkaları için de istemeyelim. İnsan şahsiyetini ve onurunu hedef alan her türlü söz ve davranışlardan uzak duralım.
Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisiyle bitiriyorum. Müslüman, diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Mümin de insanların malları ve canları konusunda kendisine karşı güven hissettikleri kişidir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. İnne Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak ki Allah adaletli olmayı, yakın akrabalarımızdan başlamak suretiyle iyilikte, ikramda, ihsanda, yardımda bulunmayı emreder. Ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bâği. Her türlü hayasızlığı, her türlü fenalığı, azgınlığı, fuhşiyatı, haddi aşmayı yasak eder. Ya'izukum leallekum tezekkerûn. O böylece düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.